Artık ofisimin tamamen işleri bitmişti ki bir heyecanla bilgisayara oturup proje planlayacağım. Ama birdenbire sandalyem bana bir şeyler anlatmaya başladı. Hatta kızdı bile. Aldım karşıma, derdin ne oğlum dedi. Abi ben burası için biraz yaşlı kaçıyorum dedi. Birazcık dertlendikten sonra o zaman hadi gel seninle yeni bir sandalye bakalım dedi. Ardından en güzel oyuncu sandalyesini buldum ve sordum. Sence bu nasıl dedi. O da çok beğenince hemen sandalyeyi sipariş ettim ve sabaha elime ulaştı. Normalde kurulum kılavuzunu çöpe atardım ama bu çok karışık, sen burada bir sıra sıra içindekileri çıkarmaya başladım ama bilmediğim zibilyon tane parçayla. Yastık bulunca heyecandan uyudum ve adım adım giderek sandalyeyi kurmaya başladım. Tam olarak bu kısımda siz duymasanız da arkada 2 Chainz ve Wiz Khalifa'dan We Own It çalıyor. Çünkü ben kendimi şu an Dominic Toretto gibi hissediyorum. Bir sandalye kurulumundan en fazla bu kadar haz alabilirdim. Her neyse, her güzel şeyin sonu olduğu gibi bunun da kurulumu bitti. Yastıklarını eklerken beklemediğim bir atak geldi. Ve bizim pitbull'u üzerine salmakla tehdit etti. Ama bizim şakacı yine durmak bilmedi ve 180 derece arkaya yatırma özelliğiyle aklımı çıkardı. Sanırım kendisine ve rahatlığına alışmak biraz zaman alacak.